Normal suçlar için çıkması uygun bir şey ama böyle tecavüz olsun, yani ağır suçlar için çıkmaması gerekiyor. Biz bu yönden e, bunu savunuyoruz. Ama e, yani ufak suçlar da af gelebilmeli diye düşünüyorum ben. Ya istiyor ama yani bu kişilerin hangi partiye oy vereceğini ya bilinmiyor. Ama ne kadar etkili olacağını mutlaka, yani az bir şekilde etkili olacağını da düşünüyorum ben. Ama çok büyük bir beklenti içine girmesinler kimse.
Çünkü bir sürü mağdur insanlarımız var. E, ailelerin içinde huzursuzluk var. Tabii genel af çıktığında mesela uyuşturucu, çok gençlerimizi uyuşturucu alıştıran insanlar, yani uyuşturucu baron, baronları, ilk önce onlar yakalanması gerekiyor. Tabii biz gündemde dikkat ediyoruz ki uyuşturucuda yakalananların yüzde doksan dokuzu torbacı. Baronlara kimse karışmıyor. Ama bazı şeylerde genel affın çıkması gerekiyor. Ve cezaevinde olan bir sürü insanların e, dosyaların tekrar incelenmesi e, gerekiyor. Çünkü bazı çok, yani şahsımın da bildiği bazı insanlar var. E, haksız yere.
Benim çocuklarım dört tane cezaevinde. Boş boşuna. Allah Allah korkusu olsun yani. Gelen af olsun, kısmi af olsun. Yani böyle olur mu? Yani hep her sene ha bu sene ha bu sene ha bu sene hiçbir şey yok ortada. Hep yalan mı oluyor? Erdoğan da bize baksın, biraz baksın bu çocuklara baksın.
Vallahi Tayyip Baba. Sonuna kadar Tayyip Baba.
E tamam Tayyip Baba, hepimiz Tayyip Babayız ama biraz da bize de baksın, bize de acısın.
Babadır vallahi o.
Bizim de çocuklarımız çürüdü.
Vallahi herkes, herkes keyif etmiş teyzeciğim. Herkes keyif etmiş vallahi.
Ne keyf etmiş? Cezaevindekiler mi keyf etmiş?
Nasıl?
Cezaevindekiler mi keyf etmiş?
Vallahi hepsi keyif etmiş.
Ha, keyf etmiş. Birbirlerini yiyorlar.
Peki Ayşe Hanım, ne çocukların neden cezaevine girdi?
Vallahi boş boşuna kavga, ta tartışma, gelen gelene. Elin gurbet, gurbetteyiz, kavga. Yani Allah var. Bir suç işlediyse ölür mü o?
Genel af çıkmalı mı?
Çıkmalı tabii ki, aynen.
Kimlere çıkmalı mesela?
Yani muhabbet yiyenlere ne olursa olsun herkes Allah kurtarmayı nasip etsin. Yani isterim yani kurtulmalarını yani. Bir daha da öyle bir hataya düşmemelerini isterim yani.
Milletin işi gücü kalmadı be.